Herkese selamlar. Hava çok güzel, kendimizi dışarı attık. Konuşan Ordu TV ekip olarak neredeyiz Bade?
Boztepe Dağ Kızağı'ndayız.
Az sonra biz de kızakta olacağız inşallah. Sizlere de iyi seyirler diliyoruz.
Buraya? Teleferikle geldik.
Evet, teleferikle geldik ve Bade biraz korktu. Korkunu yendin mi Bade?
Yenemedim. Geri nasıl gideceğim onu düşünüyorum.
İnerken bile düşüyordu Bade.
<laughs> İniş ve çıkış çok zor oluyor benim için. Hava çok sıcak.
Hava çok güzel. Dışarıya attık kendimizi ekip olarak Fatih ve Bade ile. Bugün dağ kızağına geldik. Sizlere de dağ kızağını göstereceğiz. Ordu'ya yeni geldi. Ve herkes buraya akın akın kuyruk şeklinde geldik. Teleferiğe bindik. Teleferikte bayağı bir kuyruk vardı. Bekledik. Ekip arkadaşlarımızdan tabii korkanlar oldu. <laughs> Evet, aşağı bakmadan geldik. Ben ayakta çekim yaparak geldim tabii, her zamanki gibi korku yok. İyi seyirler diliyoruz. İnşallah keyif alarak izlersiniz. Teşekkürler. Evet canım, ismin ne?
Çınar Eymen.
Çınar, Ordu'da mı yaşıyorsun? Dağ kızağına bindin mi? Biz daha binmedik, heyecanlıyız da bize anlatır mısın biraz nasıl? Korktun mu?
Biraz.
Ya tek mi bindin?
Yok, annemle.
Eğlenceli miydi? Korktun yani.
Biraz korktum, biraz eğlendim.
Tavsiye ediyor musun bana? Peki, teşekkür ederiz. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Tamam, bizi Konuşan Ordu TV'den izle ve takip et, tamam mı? Teşekkürler. <laughs> Evet, merhabalar.
Merhabalar.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Aysun Köksal.
Nuray Çarkçı.
Ordulu musunuz?
Evet.
Evet, sanırım
Kızağımızla çok memnunuz.
dağ kızağına geldiniz.
Evet, geldiniz. Evet.
Bindiniz mi, yeni mi bineceksiniz?
Yeni bineceğiz.
Ben bindim oğlumla, çok memnunum.
Arkadaşım bindi, ben yeni bineceğim.
Çok da güzel.
Nasıldı? Biz biraz korkuyoruz da.
Korkunç değil bence. Gözümü açıp kapıya kadar zaten yukarı geldik.
Ya.
Şimdi tekrar bineceğim.
Emniyeti var mı? Kemer?
Evet, evet.
Arkadaşım biniyor, ben yeni bineceğim.
Emniyet kolu var. Evet, var.
Arkadaşınıza güzel olduğunu anlattınız mı, nasıl olduğunu biliyor mu? Korkuyor mu?
Bindireceğim.
Bende panik var. Biraz korkup arkadaşımla birlikte bineceğim inşallah.
Ha, beraberse iyi, panik varmış.
Korkmadan. Beraber, evet beraber. Panik var.
Yok, şimdi onu öne ben bineceğim, arkaya arkadaşı bindireceğim.
Ücretleri ne kadar? Bir bileti ne kadar aldınız?
150, iki kişi 300. Aynı koltuk da olsa 300.
Ha, aynı, fark etmiyor.
Ordumuza değer. Ordumuza değer yani.
Değmiş değil mi? Bayağı bir kuyruk vardı.
Şimdi
Nasıl teleferiğimiz orduya değdiyse o da değecek inşallah bundan sonra.
Evet, gelirken de herhalde teleferiğe bindiniz.
İnşallah. Evet, teleferiğe bindik.
evet, evet.
Evet, Ordu'nun güzelliklerinden faydalanıyoruz galiba.
Evet, faydalanıyoruz.
Evet, çok güzel.
Çok seviyoruz ordumuzu.
Teşekkür ederiz emeği geçenlere.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, biz de teşekkür ederiz tabii ki. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Konuşan Ordu TV'yi takip edip beğenirseniz seviniriz. Kendinizi izlersiniz.
İyi günler, kolay
Teşekkür ederiz. <laughs> İyi günler.
İyi günler.
gelsin.
Evet, birazdan Bade ile dağ kızağına bineceğiz. Beraber bineceğiz. Çünkü biraz korkularımız var. Bade, ne düşünüyorsun? Binmeden önceki düşüncelerini alayım.
Evet, çok heyecanlıyım. Biraz korkuyorum. Yükseklik korkum var ama inşallah hocamla beraber bineceğiz. Heyecanlıyız biraz. İlk defa deneyeceğiz. İnşallah ordumuz için de çok iyi sonuçlar doğurur dağ kızağı. Diyeceklerim bu kadar.
Gerçekten kuyruk var. Demek ki çok talep oldu. Korkusu olan da biniyor, olmayan da biniyor. İyi seyirler. Evet, Bade, birazdan bineceğiz. Evet hocam. İyice heyecan dorukta. Az kaldı.
Az kaldı. Ama yoğun bir ilgi var yani.
Evet, her yer kuyruk bugün.
Kalabalık olduğu için ileride.
Evet, tekrar merhabalar. Dağ kızağına bindik geldik. Hala elim titriyor. Aslında Bade korkuyordu ama en fazla bağıran ben oldum. Bade, ne yaptık anlat, ben çok hatırlamıyorum. <laughs>
Bence çok güzeldi. Yani o adrenalin, o heyecan çok güzeldi. Ben çok keyif aldım. Ama şöyle bir şey, çok kısa sürdü. Biraz daha uzun sürmesi gerekiyor aslında ama çok güzeldi. Çok keyif aldım. Ordumuz için de çok güzel olduğunu düşünüyorum. İlgi zaten çok fazla var. Yoğunluk da çok fazla vardı girişte. Herkese tavsiye ediyorum.
Çok heyecanlı, hani çok fazla da panik atağı ya da şey olanlar, böyle rahatsızlığı olanlara da aslında çok önermiyorum. Benim hiçbir şeyim yoktu, sanki şu an bir şeyim <laughs> var gibi hissediyorum. Ama gerçekten çok güzeldi. Umduğumdan ben bu kadar hani etkileneceğimi bilmiyordum. Bu adrenalin de çok hoşuma gitti. Normalde ben Luna Park'ta bile hiçbir şeye binemeyen bir insanım. Çok güzeldi. Yani yükseklik korkusu olmayan olan bence binebilir. Zaten bütün emniyetler var. Hiçbir şekilde düşme riskimiz falan yok. Hani oraya binince biraz riskli gibi geliyor ama düşecekmişsin hissi var ama asla düşme olayı yok. Zaten onu da beyefendiye çıktıktan sonra konuştuk, anlattı bize. Onu da dinlersiniz. Ne diyelim?
İyi seyirler.
İyi seyirler dileyelim. <laughs> Umarım keyifle izlersiniz. Teşekkürler.
Evet, dağ kızağıyla ilgili bize kızakla ilgili biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki sistem yeni kuruldu. Arife günü açıldık. Sistemin çalışma prensibi şu şekilde. Araç start noktası binadan başlıyor. Kolları ileriye ittiğinizde sistem hazır olduğunda gitmenize izin veriyor. Maksimum 38 kilometre hıza ulaşıyor zaten. Emniyet kemerleri yukarıda çıkış noktasında kilitleniyor ve bütün sahayı dolaşıp tekrardan iniş noktasına gelene kadar tekrar kendini açmıyor. Burayı dolaştıktan sonra aşağıda bizim buradaki yukarıya çıkış mekanizmamız var. Kendisi otomatik olarak aracı algılıyor, tele bağlıyor ve yukarıya güvenli bir şekilde çekiyor.
Mesela ben bindim az önce. Çok fazla korktum ama el freni gibi bir fren var herhalde orada, değil mi?
Evet.
Onu aniden çeksek bir zarar var mı?
Hayır, hiçbir zararı yok. Sadece yavaşlatır. Ama burası bir eğlence parkı.
Yavaşlatıyor değil mi?
Yavaş gitmenin bir mantığı yok.
Ha.
Zaten araç raydan çıkmak gibi kesinlikle öyle bir şey söz konusu değil zaten.
Ben biraz korkmuştum da korkunca acaba oraya bassam mı basmasam mı bilemedim. Kendimi düşecek sandım. Ama bir tehlikesi yok.
Yani siz kendinizi nasıl güvende istiyorsanız o şekilde gidebilirsiniz. O açıdan bir problem yok. Sistem %100 güvenli bir sistem. Biz teknikerler olarak zaten sürekli her sabah ve her akşam kontrollerini gerçekleştiriyoruz.
Akşam kaça kadar açık?
Bilet satışımız şu an için değişecek ama şu an için 9'a kadar bilet satıyoruz. Sattığımız biletleri hani insanları bindirmemiz, göndermemiz 10.30'u falan buluyor.
Ha, evet.
Ama ilerleyen zamanlarda bu saatler daha da ileriye gidecek.
Yaz ayındayız. Bir de talep çok gördüğümüz kadarıyla bayağı bir kuyruk var.
Evet, evet. Evet, halkımız gerçekten çok güzel bir şekilde talep ediyor.
Çok.
Biz de elimizden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Saatlerimiz değişecek. Biraz daha ileriye alacağız saatleri. Ondan sonra bir şeyler yerine oturacak.
Akşam görüntüsünde ışıklandırma var mı? Akşam hiç gelmedik.
Aracın siz de görüyorsunuz şu anda yukarı çıkan araçlarda kendi ışığı var. Kendi ışığıyla birlikte çok güzel bir görüntüsü var. Yani kendisi ışıklandırıyor ve şu şekilde, yani karanlıkta sadece aracın aydınlatmasıyla ilerlediğinizde daha da güzel bir görüntü oluyor.
Evet, akşam da gelmek gerekiyor demek ki.
Gelirseniz bekleriz yani.
Evet, çok güzel bulduk. Size de verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun. Aslında saha 900 metre.
Evet.
Hani kısa bir saha değil aslında ama o size kısa gelmesinin sebebi buradaki sizin heyecanınız ve adrenalininiz.
Bize kısa geldi biraz süre de. Çok. Evet, doğru.
Sebebi bu aslında.
Hem korktuk hem kısa bulduk. Aslında bir an önce bitsin de istiyor insan ama hoşumuza da gitti.
Emin olun ki hani güvenlikle alakalı hiçbir kusur yok. Yani rayların oturduğu yerden, emniyet sisteminden, işte mesafe kontrolünden araçlar zaten siz ne yaparsanız yapın birbirine 25 metre mesafeden fazla yaklaşmıyor.
Evet.
Öndeki kişi fren yaptığında Arkadaki gelen araç otomatikmen ona yaklaşmamak için 25 metreden fren yapmaya başlıyor.
Evet. Onu merak ettim yani, acaba frene bassam biri bana vurur mu diye de aklıma geldi.
Hayır hayır, kesinlikle sistem bunu tamamen denetliyor.
Öyle bir şey yok.
Hepsinde magnet sistemi var. Bütün ray boyunca 900 metrenin hepsinde magnet sistemi var.
Evet.
Hangi aracın nerede olduğunu, ne zaman çıktığını, hangi mesafede olduğunu bilgisayar hepsini denetliyor. Hepsini biliyor. Yani sizin onun öndekine yaklaşma gibi imkanınız yok veya arkanızdakinin size yaklaşma gibi bir imkanı yok.
Hepsi ayarlanmış.
Evet. Oradaki giden beyefendi şu an yavaş gitse direkt buradan çıkan araç hemen 25 metre mesafeyi koyup onu takip etmeye başlar.
Aa,
Ama hani bizim tavsiyemiz genel olarak şu şekilde. Yani burası bir eğlence parkı. Yavaş gitmenin hani pek bir mantığı yok.
evet tabii yavaş.
Yani siz şu şekilde düşünün. Biraz empati kurmak lazım bu konuyla alakalı. Hani siz yavaş giderseniz hızlı gitmek isteyen insanı da yavaş gitmek zorunda kalıyor. Ve bu işin bir eğlencesi kalmıyor.
Herkes evet kalmıyor.
Çünkü
İnsanlar da gelmemeye başlar ondan dolayı.
hayır, yani o şekilde bir problemimiz yok şu anda da hani biz bunu anlatıyoruz zaten gelenlere.
Evet. Ya birisi binmeden önce benim panik atağım var dedi de acaba öyle bir rahatsızlığı olanın binmesi doğru mu değil mi onu da bilmiyorum ama.
Yani herhangi bir problem olmuyor. Zaten bizim acil ekiplerimiz var. Herhangi bir problem olduğunda hemen sahaya müdahale edebiliyoruz.
Ha, var değil mi? O da çok iyi. Çok güzel.
Zaten bütün sahada hiçbir kör nokta olmayacak şekilde bu 900 metrenin 900'ü de kamera sistemiyle izleniyor. Her yerde kameralarımız var. Oradaki biniş personellerimiz sürekli gözü kamerada. Hiçbir problem yok. Herhangi bir problem olduğunda da acil müdahale ekibimiz hemen sahaya iniyor ama şükür olsun ki evet bütün saha, binanın içi ve dışı, bütün saha kamera sistemiyle izleniyor şu anda.
Kameradan görüyorlar değil mi? O güzel. Kamera çıkar.
Bütün sahayı dolaşıp açık kalıyor. Buraya geldiğinde tekrar sönüyor.
Çok iyi akıl edilmiş ya.
Yani sistem %100 güvenli bir sistem. Ben başından beri buradayım. Kurulumundan itibaren buradayım. Hem buranın sorumlusuyum hem de baş teknikeriyim. Yani hiçbir problem yok.
Evet, çok iyi.
Biz buradan iyice alıştık. O kolu ileriye itip hiç bırakmadan bütün sahayı geziyoruz. Zaten sistem aşağıda otomatik olarak frenini yapıyor. Gelen aracı algılıyor. Orada görüyor musunuz?
Evet.
Siz kolu itseniz de orada fren yapıyor.
Evet, ben de bindim ya, orada bir yavaşladık.
Evet, o otomatik olarak yapıyor. O yolun sonu olduğunu kendi biliyor.
Aa, evet.
Otomatik olarak algılayıp sizi yavaşlatıp sırayla belli bir mesafede, ortalama bu takip mesafesi olan 25 metre mesafede, 25'er metre mesafede sizi yukarı tekrar almaya başlıyor.
Evet. Burada bayağı yavaşlıyor zaten. Çok yavaş geldi. Ben herhalde durduk dedim ama.
Orası son nokta çünkü hani orada daha takip mesafesi kalmıyor. Görüyorsunuz birbirine yaklaşıyor araçlar. Orada sırayla sistem sırayla yukarıya 25 metre mesafeyle çıkmalarına izin veriyor.
Evet. Çok güzel ayarlanmış, evet.
Yani genelde bu Luna Parklarda olurdu. İzmir fuarında vardı böyle bir şey. Tren deniyordu galiba.
Evet.
Gerçekten
Bizimki çok farklı bir sistem. Bu Almanya menşeli bir oyun parkı. Şimdi şöyle düşünün. Bu Alpin 2.0. Yani bu şu anda en son çıkan sistem. Almanya'nın ürettiği en son çıkan sistem. Wiegand'ın. Yani bundan daha üstünü yok. Bundan daha altları var. Güvenlik problemleri vesaire var ama bu en üst seviye şu an için bu. Yani bundan daha olabilecek ileriye bir seviye yok. Çok iyi.
evet, beğenenler el sallıyorlar. Ordulu musunuz?
Evet, Orduluyum.
Nasıl buldunuz? Heyecanlı mıydı?
Aşırı heyecanlıydı, çok güzeldi. Buraya böyle bir şey yapılmış olması muhteşem. Bu arada umarım turistler de çok beğenir. Ordu'nun böyle gelişiyor olması bizi çok mutlu ediyor.
Kısa mı sürdü?
Aslında gayet yerindeydi. Keyifliydi. Daha fazla adrenaline gerek yok. Gayet güzeldi.
Korktunuz mu?
Bir ara sadece ama çok güvenliydi.
Evet, güvenliymiş bayağı. Biz de bindik. Biraz tedirgin olduk. Korktuk, düşeceğim sandım ama hiçbir şekilde düşürmüyor tabii.
Evet, oturmuş olduğunuz şey zaten güven hissi veriyor. O yüzden hiç tereddüte gerek yok.
Konuşan Ordu TV'yi takip ederseniz memnun oluruz. İyi seyirler. Teşekkürler.
Teşekkürler, iyi günler.
Yani şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki %100 güvenli ve eğlenceli bir sistem.
Evet.
Zaten bundan daha üst seviyesi yok. Şu anda Wiegand firmasının çıkarttığı en üst seviye bu.
Ama daha uzun, daha büyük olmaz. Mesela şunun üstüne ben bir tane daha vardır sandım böyle. Hani dönerek dönerek bazen gidiyor ya.
Yani şu an yani yapılan proje bu şekilde. Yani bu da yeterli bir proje.
Evet. Daha fazlası buraya olmaz herhalde, değil mi? Ekleme yapılır mı? Yapılmaz.
Yani o yapanların takdiri bu şekilde projelendirilmiş.
Evet.
Yani bu şekilde de yeterli. Diyorum daha sonra tekrar bindiğinizde sahanın uzun olduğunu siz de farkına varacaksınız. İlk heyecanla, ilk binişte onun farkına varamıyorsun.
Evet, biraz öyle oldu. Ne yaptığımızı bilemedik.
Evet, onun farkına ilk binişte varamıyorsun ama emin olun ki saha gerçekten uzun.
Zaten evet, bir kere daha gelirsek akşam gelmeyi düşünüyorum artık.
Tabii akşam da gelin.
Görmek isterim akşam ışığıyla da.
Tabii ki, tabii ki bekleriz. Tabii ki.
İnşallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Tekrar bekleriz.
İnşallah, sağ olun. Evet, gelenler el sallıyor. Mutlu mutlu geliyorlar.